Merhaba arkadaşlar. A iki ile ilgili geçen iki dersimizde sıfat çekimlemeleri ve ikinci dersimizde ise sıfat çekimlemeleri ile ilgili cümle örneklerimize bakmıştık. Şimdi bu videomuzda ise alışverişte sıfat çekimleriyle karşımıza çıkabilecek konuşmalara bakalım. Birisi Verkäufer yani satıcı, diğeri ise Kunde. Verkäufer, guten Tag, was darf sein? İyi günler, sizin için ne yapabilirim? Kunde yani müşteri de diyor ki, ich hätte gern einen roten Pullover für meine neue Freundin. Ben benim yeni arkadaşım için kırmızı bir kazağı seve seve isterim. Hätte burada istemek anlamında kullandık. Gern dediğimizde ise seve seve, memnuniyetle. O zaman hätten bir şey istemek ve kendisinden sonra mutlaka akuzatif gerektirecek. Kazağın artikeline baktığımızda ise der Pullover. O yüzden akuzatif formunda den'e ve belirsizinde einen'e dönüşecek. Ve bizim kelimemizin artikelinde bir değişiklik olduğu için bizim sıfatımızda roten yani en tamamlayıcısını yani Endung'unu alacak. Daha sonrasında ise für dedik için ve für'dan sonra her zaman akuzatif getirmek zorundayız. Ve burada die Freundin kız arkadaş ve bunun akuzatifinde bir değişiklik olmadığından dolayı meine neue Freundin olarak söylüyoruz. Sonra Verkäufer diyor ki möchten Sie lieber einen hellroten oder dunkelroten Pullover? Ya möchten de bir şeyi istemek ve burada lieber hatırlıyorsunuz sıfat derecelendirmelerinde gern, lieber, am liebsten yani gern seve seve, lieber daha severek ya da tercihen de diyebilirsiniz. Am liebsten dediğimizde ise en severek demiştik. Bunları da hatırladıktan sonra möchten bir şey istemek dedik ve kendisinden sonra her zaman yine akuzatif gerekecek ve yine bizim kelimemiz der Pullover olduğundan dolayı akuzatif formda einen ve sonrasında hellroten yani açık kırmızı, açık renk kırmızı ya da dunkelroten koyu renk kırmızı bir kazak mı istersiniz diye sordu. Müşteri ise das ist eine gute Frage. Die Frage olduğu için eine gute Frage. Bu iyi bir soru. Ich glaube, ich nehme einen hellroten und dunkelroten Pullover. Nehmen almak, glauben dediğimizde normalde inanmak ama biz burada düşünmek anlamında kullanalım. Ve diyelim ki ben bir açık renk kırmızı ve bir koyu renk kırmızı kazak almayı düşünüyorum. Und zeigen Sie bitte mir beide roten Pullover.
Siz bana her iki kazağı da gösterir misiniz? Lütfen. Zeigen göstermek, birine bir şey göstermek. Burada bakın mir Dativ oldu. Sonrasında beide her ikisi olduğu için ve çoğul olarak kullandığımızdan dolayı burada Rot'tan sonra en getirdik arkadaşlar. Sonra Verkäufer yani satıcı diyor ki Sie können ja einen von dem da und dem da kaufen. Siz bunlardan buradakinden birisini ve şuradakinden de birisini satın alabilirsiniz. Denn heute sind sie im Angebot. Sonra denn dedik çünkü onlar bugün im Angebot kampanyada, indirimde olarak kullandık. Sonrasında müşteri de na klar, evet tabii ki ich nehme einen dunklen roten Pullover. Ben koyu renk kırmızı bir kazağı alıyorum. Sonra Verkäufer, satıcı, das ist eine sehr gute Wahl. Die Wahl dediğimizde seçim artikeli die olduğu için eine sehr gute Wahl. Bu çok iyi bir seçim. Der sieht sehr schön aus. O çok güzel görünüyor. Sonra müşteri, haben Sie auch eine schwarze Hose? Sizin siyah renk bir pantolonunuz da var mı? Buna sahip misiniz? Haben bir şeyi sahiplenmek ve haben'dan sonra her zaman akuzatif. Yalnız kelimemizin artikeline baktığımızda die Hose olduğundan dolayı akuzatif formda değişmiyor ve eine schwarze Hose olarak söylüyoruz. Verkäufer da ja, natürlich. Evet tabii ki. Hätten Sie lieber eine schwarze Hose für Sommer? Siz siyah, siyah renk bir pantolonu yaz için mi istersiniz? Die Hose yine hätten bir şey istemek dedik ve die Hose'umuz akuzatifle değişmiyor. Ondan dolayı eine schwarze Hose olarak yapıyoruz. Kunde de müşteri de ja, ich hätte lieber. Ich hätte lieber eine schwarze Hose für Sommer. Evet, ben tercihen yaz için siyah renk bir pantolonu isterim. Verkäufer, gehen Sie bitte vorne. Lütfen siz öne geliniz. Hier sind unsere schwarzen Hosen. Burada bizim siyah renkli pantolonlarımız var. Burada dikkat etmemiz gereken şey die Hosen çoğul oldu ve burada bizim kelimemizin çoğul olduğunu gösteren Possessivpronomen yani sahiplik zamirimiz olduğundan dolayı sıfatımızın sonunu en ile bitirdik. Sonrasında satıcı diyor ki Möchten Sie sie anprobieren? Anprobieren dediğimizde bir şeyi üzerine denemek ve şuradaki sie'miz ise pantolonları gösteriyor. Onların pronomunu yani zamir arkadaşlar ve siz onları denemek ister misiniz? Kunde de diyor ki ja gleich. Evet hemen. Gleich hemen arkadaşlar benzer anlamı da vardır.
Dies steht an mir sehr gut. Bu bende çok iyi duruyor. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Sizin yardımınız için çok teşekkürler. Sonra Verkäufer yani satıcı da bitte sehr, rica ederim. Ich wünsche Ihnen einen guten Tag noch. Ben size iyi bir günde arzu ediyorum, diliyorum. Wünschen dediğimizde dilemek, arzu etmek ve hem datif hem akuzatif alan fiillerimizden burada Ihnen datif oldu ve einen guten Tag dediğimizde akuzatif, günün artikeli der olduğu için der Tag, ne oldu akuzatifde? Einen değişim olduğundan dolayı ise sıfatımızı en tamamlayıcısını bitirdik arkadaşlar. Sıfat çekimlemelerimizi bu şekilde daha güvenilir yani daha güzel kullanabileceğiniz hale getirdik böylece. Siz de kendi kendinize bu şekilde diyaloglar yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Sıfat çekimlemelerini daha sağlam hale getirebilirsiniz. Diğer videomuzda ise A ikide karşımıza çıkan edatlara bakalım. Aslında A birde biz bunları görmüştük. Yalnız A ikide ise yalnızca Wechselpräposition yani değişken edatlara yer vermiş. Biz hem akuzatife bakalım hem datif halde hem de hem akuzatif hem datif alan Wechselpräpositionlar yani değişken edatlarımıza bakalım. Onları da gördükten sonra edatlı fiillerimize geçelim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.